Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SkyWars çekeceğiz. Yanımda Emran var. Büyük bir adadan sonra beraberiz. Bu yüzden Wolfteam de gelecek.
Ama bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sonra çekeceğiz. Şimdi SkyWars oynayacağız. Hadi hadi şimdi başlayalım arkadaşlar.
Sende sekiz ada var değil mi?
Bayağı adam var. Ay ada var. Biz başladık değil mi Emran?
Hı, başladık.
Tamam. Arkadaşlar bu arada bu serverda şöyle bir şey var. Böyle bir yerde bir yere atlayarak giriyorsunuz.
Kokos.
Yani burada çok fazla şeye girmiyor. Şeyiniz yok. Kanka burada tek chest mi var?
Evet.
Kanka bana o zaman bok çıktı. Kılıcım da yok. Hii, ağzına sıçayım. Kalsın şu an. Kanka ben şu adamı cicileyim mi? Hadi be.
Adamı düşürdüm. Adamı düşürdüm. O yeme. Adamı düşürdüm. İki adamı da düşürdüm.
Kanka hiçbir şeyim yok.
İki adamı da düşürdüm. Geberdi.
Uh. Kıçıma okladı.
Şahin adam gidiyor, adam gidiyor, adam gidiyor.
Vur Emren vur.
Engellemem, engellemem lazım ama hiçbir şeyim yok. Atabileceğim.
Kanka bende bir tane golden apple var. Başka da bir bok yok resmen. Ben şu adamı...
Ben o adamın adasına gidiyorum.
Kanka ağzına sıçayım ben düştüm.
Az bekle. Ben şu adamı
Sen de düş Emren ya. Video çıkmadı.
Q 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 Q.
Emren düş hadi düş.
Başımdan aşağı aşağı taş yağdı.
Emren hadi düş.
Başıma taş düştü. Düştüm ya.
Ha, tamam. Hadi bir, iki, üç zıpla. Bakın arkadaşlar buraya girmek böyle mesele oluyor. Emren.
Elmaslı bir yer.
Ha?
Elmaslı bir yer.
Ha, bir de şey var değil mi? Yün.
Yani siyah yünle şeyse şey
sekiz kişi var değil mi? sekiz.
sekiz kişi. on
Kanka bir soluna baksana.
beş dört üç iki bir sıfır.
Kanka sen benim yanımda değilsin ha.
Gidiyor.
Bana yay çıktı.
Bana hiçbir çıkmadı.
Bu map güzel ya.
Ama el, demir kılıç çıktı.
Bana demir balta çıktı.
Sana taş kılıcı alayım mı?
Kanka ben ortaya yardırıyorum.
Okları da.
Ne diyorsun?
Öyle bir şey olamaz ya. Tamam yardır sen. Ortadan buraya gelirsin.
Aa düştüm.
Aa gördüm. Gördüm yani. Ben de geleyim mi?
Tamam gel kanka.
La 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 kü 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 kü. Başımdan aşağı taş yağdı.
Eminen iki, iki el daha atalım sonra bitirelim tamam mı?
Ben şu kızı sevdim ha. Gel öpeyim.
Güzel. Neredesin? Dur. Dur şu an şu adamlar at, atlıyor. Şu adamlar atlıyor. Şu an neredesin?
Buradayım.
Heh, tamam dur bekle.
Hadi gel.
Şu an Ahmet'e...
Bir, iki. Ahmet Aga!
Hadi gel. Şahin hadi gel.
Oh, Ahmet Aga. Hadi gel. Bir, iki, üç. Buraya seslendirme koyacağım herhalde. Ana ben erken atladım. Gemi mi?
Ha gemi.
Sen yine benim yanımda değilsin. Siz sek...
Şahin adam yanında şey mi var? Bir tane kırmızılı bana benzer. Pantolonu benimkine benziyor. Ay siyah değil.
Hayır.
Pantolonu kahverengi, saçı da.
Benim yanımda boş bir ada var kanka. Ben oraya gideceğim.
Ha tamam. Ha.
Burada tek chest mi var?
Evet.
Ben, arkadaşım ben çok bilmiyorum, o yüzden hemen soruyorum. Diğer adamın adasına gideceğim iki dakika. Adam daha demin çıktı bu arada. Kendi chest'imi sömürdüm.
Adam üç kere düştü, üç kere de geri geldi.
Kim?
Böyle bir şey yok. Bir tane adam üç kere düştü, üç kere geri geldi.
Bug olmuştur. Ananı satayım.
Bakın da böylesi.
Chest'i kapattım üstüne blok koyarak. Oha, elmas kılıç. Elma burayı izle. Emirhan burayı izle kanka. Burayı izle kanka. Tamam mı?
Tamam. Tabii atarsın.
Oha. Oha. Ben hayatımda böyle chest görmedim. Kendi base'inde. Oha. Bu ne lan? Oha.
Adam bir... Şahin, Şahin, Şahin bak bu taraftayım. Şahin, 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 Şahin.
Kanka.
Benim o.
Ortaya gittiğini neden söylemiyorsun? Ben burada ne yapayım? Şöyle blok koyayım.
Hiçbir kılıcım bile yok ya. Kılıç bulmam.
Kanka şurada taş kılıç vardı. Aldım mı ben onu? Almamışım kanka. Gidip alayım mı?
Al tabii.
Elmas kılıcım vardı, o yüzden almadım.
Demir baltam var.
Aldım kanka. Tek bir taş kılıç için oraya gittim var ya.
Benim için. Dur Şahin, orada bir adam var mı bakayım. O taraflarda adam yok, boş. Serbest gel.
Evet, evet. Evet.
Az dursana kanka, sen beni koru az. Ben bir video kaç dakika olmuş? altı dakikayı biraz sonra bitiririz zaten.
Evet.
Zaten üç kişi kalmış.
Aynen sen ben kesin olmaz.
Kanka geliyorum ortaya. Geldin mi?
Hı hı.
Ha?
Nerede, nereye? Ha, şu an geldin geldin geldin.
Kanka
Tamam dur dur dur. Oh. Dur sana yol yapacağım.
Kanka geldim ki.
Düşme. Düşme düşme yol yap.
Kanka bak elimdekini görüyor musun? Emran ağzına sıçıyor. Vur Emran vur. Aldın mı?
Almam lazım da nerede göremiyorum, kaçtı.
O zaman arkadaşlar bugünkü o zaman arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar. İyi bu mesafe fark var. Seninle benim aramda irici bir fark var. İyi ile kötü arasında.